Bugün on dört Ocak iki bin yirmi altı yeni bir sabah on raporunda beraberiz. Amerikan borsalarına şöyle hızlıca bir göz atacağız beraber. Dün tatsızdı biraz borsalar. S and P beş yüz geri çekildi yüzde sıfır nokta yirmi kadar. Dow Jones sıfır nokta seksen geri çekildi. Bu Dow Jones'un geri çekilişine özellikle J P Morgan etkisi var. J P Morgan iyi bir bilanço getirdi ama sert, eksi yüzde dört kadar düştü. J P Morgan o kadar kolay kolay düşmez. Büyük bir banka biliyorsunuz. Amerika'nın en büyük bankası, dünyanın da en büyük bankalarından bir tanesi. Sanırım Çin bankalarından sonra. Dün sert geri çekildi. Bu böyle bilanço dönemine pek iyi bir başlangıç diyemeyiz açıkçası. İyi bilançolar satış yiyince o bilanço döneminden biraz ürkeceksiniz. Benim portföyümde banka yok. O yüzden hani bankalar nasıl gidecek beni direkt ilgilendirmiyor. Ama biraz böyle Wall Street'in havası konusunda bir fikir veriyor. Wall Street'in havası bence biraz tatsız açıkçası. Biraz sonra konuşacağız. Evet, pazartesi günü çökmedi piyasa. Şaşırdım açıkçası. Biliyorsunuz Trump Powell'a sert saldırmıştı. Daha doğrusu federal ajanlar Powell'a sert saldırmıştı. O gün piyasa geri çekilir diyorduk. Geri çekilmedi. Öte yandan dün de oldukça iyi bir enflasyon verisine karşı düştü. Yani bence böyle biraz tatsızlık var. Bu J P Morgan'ın da satış yemesi hoş değil. İşte nakitimi vesaire ona göre yönetmeye çalışıyorum kulüp üyeleriyle beraber. Nasdaq'ta dün sıfır nokta on beş kadar geriye doğru çekildi. Mid cap, small cap, micro cap nereden bakarsanız bakın hepsi gerideydi. Dün sektör olarak baktığımızda consumer staples, yani nihai tüketici ürünleri iyiydi. E bu genelde biraz böyle zayıf bir piyasa işaretidir, biraz savunmadır. Utilities iyiydi. Yani yine bu biraz savunmacı bir piyasa işaretidir. Enerji çok iyiydi. Yine savunmacı piyasa işaretidir. Yani böyle biraz daha savunmaya geçmiş bir piyasa var gibi ama tabii tek günden çok fazla sonuca varmamak lazım. Nedir peki piyasayı böyle biraz savunmaya çeken konular? Bir tanesi tabii İran meselesi. Yani burada belli ki Venezuela gibi bir çözümün peşinde değil Trump. Burada daha sert, daha büyük, daha kapsamlı bir saldırı olacak gibi. Eh, bu da tabii piyasaları biraz geriyor açıkçası. Yani İran öyle küçük bir ülke değil. İran ordusu küçük bir ordu değil. Bu çatışmayı uzatabilir. İran İsrail'e buradan cevap verebilir. Bunlar bence biraz piyasaya geriyorlar şu anda. Bu altın ve gümüş fiyatlarına yansıyor. Açıkçası ben de daha başta bunun daha küçük bir operasyon olabileceğini düşünüyordum. Ama anladığım kadarıyla Trump ve ekibi analiz yaptıkça bunun küçük bir operasyonla sonuçlanamayacağını düşünüyorlar. Dün Trump dedi ki devam edin dedi ayaklanmaya da dedi. Çok da tehlikeli bir çağrı. O vatandaşlar da orada ölüp gidiyorlar ondan sonra. Yani bir sürü farklı kaynak, farklı ölü sayıları bildiriyor ama yani iki bin ile yirmi bin arasında böyle uçuş sayılar var. iki bin herhalde daha doğrusu gibi. Ama insanlar ölüyorlar ve diyor ki siz saldırın, devlet kurumunu ele geçirin, ben vallahi geliyorum diyor. E nasıl geliyorsun, ne yapıyorsun? İnsanlara da yazık. Yani burada Trump hem saldırısının boyutunu büyütüyor gibi, bu ürkütücü, hem de belirsizliği artırıyor. Petrol fiyatını da biraz yukarı aldı bu. Şimdi biraz daha toparlandı. Yani bu bence gerginlik yaratan konulardan bir tanesi. İkinci bir gerginlik konusu benim pazartesi günü özetlediğim konular. Bu konuda süper bir makale var Wall Street Journal'da. Wall Street is suddenly on the defensive with the president.
Wall Street birdenbire başkana karşı kendini koruma duygusuna büründü diyor. Hatırlayın, Trump çok sayıda karar verdi. Yani Trump bu yıl seçime gireceği için böyle biraz popülist olmaya çalışıyor. Vatandaşın yanında duruyormuş gibi gözükmeye çalışıyor. O yüzden kredi kartlarına üst limit getirdi. Şirketlerin tek kişilik evleri satın almaları konusunda sınırlamalar getirmeye çalıştı. Mortgage kredileri düşsün diye mortgage alımları, mortgage based security alımlarını emretti Fannie Mae'ye ve Freddie Mac'e. Böyle bir sürü ilan. Dün yine var bazı popülist konular. Mesela diyor ki veri merkezi şirketlerine kendi enerji masraflarınızı kendiniz karşılayın, kendi altyapılarınızı kendiniz kurun. E burada işte yine vatandaşın üzerindeki baskıyı azaltmaya yönelik mesajlar bunlar hep. Ve Wall Street de bundan pek hoşlanmıyor. Çünkü hep söylüyorum, Amerika liberal bir ekonomi. Bu liberal ekonomide fiyat belirlemeye karışmaya başlarsan, kazananları kaybedenleri sen seçmeye başlarsan, yani o zaman senin o liberal, merkeziyetsiz kapitalizme dayalı sistemin zorlanmaya başlar. Bence Wall Street bundan da hoşlanmıyor. Yani bu şu anda çok sert bir tepkiye dönüşmüş durumda değil. Ama önümüzdeki günlerde böyle bir mücadele olacak gibi. Ve seçimlere kadar Trump bu tip açıklamaları arttırdıkça daha da fazla hisse senetleri ve Wall Street üzerine baskı kuracaktır. Çünkü onlar neyi seviyorlar? Serbestliği seviyorlar. E, Trump'ın sözü de oydu şimdiye kadar. Pek çok deregülasyon da getiriyor. Yani bir yandan bunları da yapıyor ama bir yandan da bu son derece popülist söylemleri var. O popülist söylemlerin çok büyük bölümü muhtemelen gerçekleşmeyecek. Muhtemelen kanunlar bunlara izin vermeyecek ama söylüyor ve o gün işte piyasalara baskılıyor. Mesela bu kredi kartı meselesi, pek çok kredi kartı kuruluşunu Visa, American Express, Mastercard gibi epey aşağı doğru baskıladı. yüzde dört ile yüzde yedi arasında geri çekilişler var. Yani böyle biraz flört kötü gidiyor bu aralar. Çünkü daha popülist bir politikaya dönüyor. O da böyle hisselerin yukarı doğru gitmesini engelliyor. Oysa dün Trump bir yandan da diyor ki, çok kızıyor Powell'a, diyor ki bak diyor ne güzel enflasyon verisi geldi. Hala piyasalar coşmuyor diyor. Kendine burada hata bulmuyor. Yani burada kendi hatası bu tip piyasalarla oynayacak, Amerika'nın o serbest ekonomisi zorlayacak şeyler yaparsan piyasalar bunu sevmezler Trump amca. Bu aralar pek iyi gitmiyorsun, sana söyleyeyim. Öte yandan dün enflasyon verisi geldi. Şimdi burada tabii her şey siyasi dönüyor. Barron's'ın başlığı bu. Bu da biraz demokrat taraftarı bir ekonomik basındır. Wall Street Journal zaten yan basını. Diyor ki enflasyon sabit yüzde iki nokta yedi. Hayır efendim, enflasyon sabit değil. Çekirdek enflasyona gerileme var. Ben attığım tweette enflasyon verisi öncesi böyle olacağını tahmin etmiştim. Tahminimden birazcık daha az iyi geldi. Çekirdek enflasyona beklenti yıllıkta yüzde iki nokta yedi idi. yüzde iki nokta altı geldi. Ben iki nokta beş gelebilir diyordum. Aylıkta ise yüzde iki geldi. Ben de yüzde iki bekliyordum. Oysa piyasa yüzde üç bekliyordu. Yani enflasyon aslında düşüş yolunda devam ediyor. Son üç yılın, son üç ayın çekirdek enflasyonlarını yıllıklandırdığınızda bunların ortalamasında enflasyon yüzde bir nokta elli dokuz civarına inmiş durumda. Zaten Truflation diye alternatif bir enflasyon verisi kaynağı var. Günlük olarak piyasadan fiyat toplayan.
O da Amerika'nın yüzde bir nokta yetmiş beş civarında bir enflasyon sahip olduğunu söylüyor. Yani Fed'in faizleri indirmesi için son derece iyi bir işaret bu. Ama tahminler bu ay indirmeyeceği yolunda. Hem bu itiş kakıştan dolayı Fed biraz daha savunmada, hem de öyle demişlerdi. Yani biraz daha veri bekliyoruz demişlerdi. Ama veri bizi şu anda destekliyor. Enflasyon aşağı gidiyorsa faizler de aşağı doğru gidecektir. Öte yandan bugün önemli bir karar bekleniyor. Biliyorsunuz geçen cuma günü bekliyorduk aslında. Supreme Court'un, yani Yüksek Mahkemenin Trump'ın gümrük tarifeleri konusundaki kararı. Cuma günü ertelediler onu, bugüne ertelediler. Şimdi bunu ertelemeleri Trump'ın lehine bir mesele. Çünkü bu ertelemeler sürerse bu şu anlama geliyor. Hem mahkeme üyeleri kendi aralarında karar veremiyorlar, hem de toplanan, tahsil edilen gümrük tarifeleri sürekli olarak artıyor. E bu arttıkça, orada para biriktikçe bunu geri ödemek daha zor hale gelecektir. Yani hukuki olarak daha karışık hale gelecektir. O yüzden buradaki tahmin diyor ki eğer bu iş Şubat'a kadar kalırsa, Şubat'a kadar sarkarsa çok büyük ihtimalle gümrük tarifeleri kalacaktır diyor. Ama hala an itibariyle bütün bahis pazarlarında da analistlerde de gümrük tarifeleri iptal edilme ihtimali yüksektir tezi korunuyor. Peki ne olur iptal olursa? Bu konuda daha evvel de bazı tahminler sunmuştum. J P Morgan'ın tahminlerini sunmuştum. Bugün de Motley Fool'dan bir tahmin geliyor. Eğer bugün gümrük tarifeleri iptal edilirse piyasa bir hızla yükselir. Yani özellikle işte Çin'den ithalat yapan Nike gibi firmalarda ciddi bir yükseliş olabilir deniyor. Ama bu geçici olacaktır. Çünkü Trump'ın bu gümrük tarifelerini yerine getirme konusunda elinde başka araçlar da var. O yüzden aşırı güvenmeyin bu işe diyor. Ben de bu nedenle bütün yatırım hesaplamalarımda bu gümrük tarifesi meselesi böyle devam edecektir üzerinden gitme taraftarıyım. Evet, bugün iptal gelebilir ama Trump hemen onun yerine yeni gümrük tarifeleri koyabilir gibi gözüküyor. Borsalarda olan bitene baktığımızda software, yani yazılım piyasası çok dayak yiyor şu anda. Özellikle software as a service, yani yazılımı bir hizmet gibi işte abonelik bazında satan, kiralayan büyük şirketlere Salesforce, ServiceNow, Adobe hep dayak yiyorlar bunlar. Yani dün de bayağı şiddetli dayak yediler. Salesforce öğleden sonra yüzde yedi kadar düştü. ServiceNow epey düştü. Adobe yine geriledi. Oppenheimer da bunları downgrade etti falan. Yani burası biraz kanlı gidiyor. Buradaki endişe yapay zeka acaba bu işleri gereksiz mi kılacak? İşte dün Claude'un yeni bir e, yapay zekası yayınlandı. Kurumlarda çalışan insanlara yardımcı olacak bir yapay zeka. İşte o varken bunlara gerek var mı? Yine benim portföyümde bulunan UiPath de dün sert düştü. Biraz bir içeriden bir satış var. Biraz onun korkusu belki. Bir de yine bu Claude'un bu yazılımından dolayı. Yani acaba yapay zekalar bu tip çözümleri yerine alacak mı? Ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Yani büyük kurumlar deterministik olmayan, yani sonuçları kesin olmayan yapay zekaya bence bu kadar güvenmeyeceklerdir. Burada Adobe gibi, ServiceNow gibi, Salesforce gibi, UiPath gibi şirketlere ihtiyaç var. Onlar determinist yazılımlar. Yani yapay zekayı, biliyorsunuz yapay zeka probabilistik, yani yapay zeka aynı soruyu iki kere soruyorsunuz.
İkisine de farklı cevaplar verebiliyor. Oysa şirketler bunu istemez. Onlar her seferinde aynı sonucu almak isterler. Bu tip şirketlerin bu konuda bence hala önemli rolü olacak. O yüzden gözüm üzerlerinde. Yani teknik olarak o kadar hızlı düşüyorlar ki şu anda almak biraz zor. Ama mesela ServiceNow süper ilgimi çekiyor. UiPath zaten portföyümde var. Yine software as a service olup düşmeyen şirketler, siber güvenlik şirketleri, Palo Alto Networks, CrowdStrike, bunlar kuvvetli gözüküyorlar. Çünkü işte dijitalleşme arttıkça, yapay zeka kullanımı arttıkça daha fazla siber güvenliğe ihtiyaç vardır fikri ağır basıyor. Ben özellikle CrowdStrike'ı epey beğeniyorum. Ama diğerlerinin daha toparlaması var. Hep bana soruluyor bu şirketler. Özellikle Adobe çok soruluyor. Bence daha var. Yani belki bu bilanço döneminde piyasalar buna ikna olmaya başlayabilirler. Bu şirketlerin gerekli olduğuna. Çünkü büyüyorlar yani. Ciroları da büyüyor, karı da büyüyor. ServiceNow'u inceledim, son derece iyi. Ama piyasada böyle bir korku var. Piyasa korktuğu sürece bu yönde hareket ediyor. E, o zaman biraz uzak durmakta, beklemekte fayda görüyorum ben. Bugün çok ciddi bir veri akışı yok. P P I geliyor. Yani üfe geliyor Amerika'da. P P I'nin piyasalar üzerindeki etkisi biraz kısıtlı kalıyor. Perakende satışta neler oluyor bitiyor onları göreceğiz. Bolca F E D üyesi konuşması var yine. Yani çok veri akışının yoğun olduğu bir gün değil. Şu anda vadelere baktığımızda da yine böyle bir negatif hava var gibi gözüküyor. Yani bilançoların, önemli bilançoların, teknoloji bilançolarının gelmesine daha var. Gelecek hafta Netflix geliyor ama daha önemli bilançolar ondan sonraki hafta geliyorlar. Oraya kadar piyasanın özellikle iyi bilançolara verdiği tepkileri yakından takip etmek lazım. Çünkü piyasa nedense böyle biraz bütün halinde hareket ediyor. İyi bir bilanço satılıyorsa, bakın çok iyi bilanço satmazlar ama iyi bir bilanço, yani hedefini tutturan bir bilanço satılıyorsa ve dünkü J P Morgan satışında olduğu gibi sert satışlar yiyorsa o zaman bu bilanço dönemi biraz tatsız geçme ihtimali artıyor demektir. Buna dikkat edeceğiz. Haftaya gelecek Netflix bilançosu bu yönden enteresan. Netflix epeydir sert düşüyor. Bilançoda toparlamasını bekleriz. Ama bilançodan sonra Netflix'e satılıyorsa o biraz teknoloji şirketlerinin başına neler gelecek konusunda işaret olabilir. O yüzden ben bu aralar hafif karamsarım açık söylemek gerekirse. Portföyde yüzde yirmi beş ile otuz arasında gidip geliyor nakitim veya nakite benzeyen varlıklar. Yani altında nakit gibi görüyorum. Yani bunlara olan portföyde payım artabiliyor. Biraz daha da belki artabilir. Yeni fırsatlar görüyorum, yatırımlar yapıyorum ama pek çok şeyde de küçülmeye, satmaya gidiyorum. Yani böyle dengeliyorum. Böyle bir tamamen agresif şekilde borsalarda olma zamanı değil gibi geliyor bana. Tabii ki bilançolar geldikçe bu kararımız daha çok netleşecek. Durumlar böyle. Umarım yararlı olmuştur. Yararlı olmuşsa bir like süper olur. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.